Arkadaşlar herkese merhaba.
Merhaba.
Ee, Varna'dan Şumen'e doğru yola çıktık. Otobandayız şu anda. Ee, Şumen'de bir vlog yapacağız sizlere. İşte kafede otururuz. Kafedeki fiyatları sizler için kaydederiz.
Ve zamanımız da olursa herhalde bir marketi de.
Bir markette de fiyatları e, sizin için göz gezdiririz.
Evet. Aa, şöyle bir şey de söyleyelim. Bir şey e, merak ediyorsanız
Ha, yorum kısmından bize yazıp sorunlarınızı iletebilirsiniz.
yorum kısmına.
Sizler için o e, merak ettiğiniz konularda da çalışma yapabiliriz.
Evet. Şimdilik bu kadar.
Şimdilik bu kadar. Arkadaşlar merhaba tekrardan. Şimdi gördüğünüz gibi Şumen'e doğru sapacağız. Bu yol Sofya'ya kadar devam ediyor. Tabi otoban bitiyor belli bir noktadan sonra. Sofya'ya kadar otoban olarak düşünmeyin.
Şimdi buradan da sağ yapacağız.
Şimdi tekrardan zaten bir tabela daha bizi karşılayacak. Oradan sağa doğru gireceğiz. Göreceğiniz gibi. Şumen dokuz kilometre daha gidecekmişiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Şumen'e artık giriyoruz.
Evet arkadaşlar, burası da Şumen'in merkezi, çarşısı.
Merkezi.
Burada rahat rahat yürüyebilirsiniz çünkü arabalar geçmiyor. Kafeler ve dükkanlar var, mağazalar var. Karşıda bir park var. Banklar var. Otur oturup dinlenebilirsiniz.
İşte fast food yerleri. Daha ileride biz de bir kafeye oturacağız. Orada da tekrardan ee, çekimimize devam ederiz. Ya da birazcık size Şumen manzaralarını gösterelim merkezin.
Yani merkez öyle. Aynı. Bir tarafta kafeler, bir tarafta da mağazalar var.
Ha. Bulgaristan'ın birçok yeri böyle zaten. Hemen hemen her şehirde e, insanların yürüyüp işte kafelerde oturabilmesi için bir arabaların giremediği bir sokak oluyor genelde.
Evet.
İleriki videolarda e, başka şehirleri de sizlere bu şekilde tanıtırız.
Şimdi bir tane kafe seçip oraya oturacağız.
Evet. Arka
Arkadaşlar biz kafemizi seçtik. Kristal kafeye oturduk. Ki bu bölgenin de ismi Kristal zaten.
menü üstü.
Yani Şumen Kristal bölgedeyiz. Kvartal Kristal'dayız ve Kristal kafeye oturduk.
Kristal Sokak mı oluyor? Kvartal mı? Evet, öyle bir şey oluyor.
Hmm, bölge diyelim.
Bölge.
<laughs>
Evet. Öncelikle normal menüye bakacağız. Sonra altta
Şöyle hızlıca bir geçeceğiz çünkü siz fiyatları görüyorsunuzdur zaten. Kafeler, kahveler.
işte latte latte iki yetmiş ee, stoti.
Ee, sen buradan bakabilirsin. iki yetmiş, iki leva yetmiş stotinka, yani iki, ya evet.
O kadar. iki yetmiş, evet. Kafe Kostane üç leva Contessa.
Kontesa.
Vienna Kafe Vienna.
Yani en uygun fiyatlı kahvemiz bir kırk mı?
O espresso.
Evet, bir kırk.
E, Lavazza.
Şöyle hemen geçiyorum. Kolalar iki.
İşte
Meyve su, meyve suları iki.
iki altmış, iki altmış iki.
Değil mi? Yanlış görmüyorum. Üstünü düzeltmişler şöyle ama.
Evet, biraz değiştirmişler. Evet, kola iki, evet. bir yetmiş. Ee, soda.
Geçelim diğer sayfaya.
Evet.
Burada da yine kokteyller var.
Alkolsüz, evet.
Alkol, alkolsüz kokteyller var.
Alkolsüz. Evet. Burada alkollü alkollü içecekler var.
Alkollü. Evet.
İşte Bulgar viskileri bir buçuk leva.
elli mililitresi.
Evet.
Bir buçuk leva.
Viski Markovo denen bir viski var. dört leva. Ee, Bulgar, Bulgar vodkaları bir buçuk leva.
Yani şu anda buradaki en pahalı tek, tequila var. Bir de rom var. üç doksan.
Ee, şey yok mu? Bulgar rakıları.
Evet.
Bulgar bu erik rakısı gibi rakılar elli miligramı bir buçuk leva.
Bir buçuk.
Uzo.
Bir buçuk, üç, üç, dört, bir buçuk.
Uzolar üç leva. Kokteyller var. Cinle yapılmış. beş beş buçuk leva arası fiyatlar. Vodka ile yapılanlar da aynı şekilde beş beş buçuk leva arası.
Evet. Viski ile beş.
Ee, viski ile yapılanlar beş leva civarında.
Hı hı. Yani normalde ya hepsi beş galiba.
beş lira. Biralara geçelim.
Evet, beş.
Biralar iki buçuk leva.
Bira.
Hemen hemen hepsi iki buçuk leva.
Hepsi iki buçuk civarında.
Bir tek Carlsberg üç yirmi.
üç yirmi, evet. Yanında çerez isterseniz badem yüz gramı altı leva.
Badem. Leşnik. E, fıs, leşnik ne oluyordu? Fındık.
Fındık, fıstık var.
Altı.
Fındıklar altı. Fıstıkla e, birini fıstıkı.
O sarı e, soslu fıstık üç leva.
Soslu fıstık onlar üç leva.
Antep fıstığı altı leva.
Antep fıstığı da altı.
Bakalım menüde başka bir şey var mı? Bu menü bu kadar.
Burada da tatlılar var.
Bir de kokteylli menü. İçeceklerimiz geldi arkadaşlar. Ben e, bir espresso söyledim. Eşim soğuk çikolata istedi. Bunlar ikisinin fiyatı.
beş leva yirmi stotinka yapıyor. beş yirmi yani.
Bu yaklaşık on beş lira mı yapıyor?
Şurada Türk parası olarak yaklaşık şimdiki kura göre, siz videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama
on beş yirmi civarı. Evet, şimdiki şuraya <laughs> kurların çok oynadığı için.
evet, yaklaşık euro olarak söyleyeyim size. iki altmış, iki euro altmış cent gibi, iki altmış yapıyor arkadaşlar.
Hı hı.
Şimdi kafedeki diğer kokteyl tarzı şeyleri inceliyoruz. Promosyon varmış. Ee, kola, şekersiz kolayla iki yüz elli miligramlık espresso üç kırk.
Evet. Sonra
Ee, suyla espresso iki seksen. Şöyle bir menü açıyorum. Ee, Frego espresso deniyor. Frego espresso üç buçuk.
bu da bizim içtiğimiz
İşte gördüğünüz gibi fiyatlar.
soğuk çikolata. Hepsi üç buçuk.
Soğuk içeceklerin hepsi üç buçuk.
Tamam, evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Buna fiyatları belirlememişler.
Buradaki fiyatlar yok. Ya da hepsi uç üç buçuk.
Ha, burada şey varmış, bu dilim pasta tarzı üç buçuk.
Tiramisu var.
Tiramisu var.
Napolyon var.
Ama fiyatları yok.
Krem brûlée var.
Evet, fiyatları yok. Şöyle bir menü var. Bunda e, içecekler var fakat fiyatlar hepsi üç seksen.
İçecekler, meyveli içecekler. üç seksen hepsi.
İşte fındıklı içecek,
Böğürtlenli, çilekli, çikolatalı, kirazlı.
Hindistan cevizli.
Evet. Mentol. Bu kadar.
Bu menümüzü de bitirdik. Bir menü daha var. Şimdi ona geçelim. Evet arkadaşlar, kokteyl menüsünü de inceleyelim son olarak. Cuba Libre denen bir içki var. altı leva. Mojito altı leva. Soda altı leva. Sodalı bir kokteyl. Gördüğünüz gibi e, buzlu kokteyl. Bu Jack Daniels'lı bir kokteyl, altı leva. İçindekiler de yazıyor zaten. Ee, yine Jack Daniels'lı. Başka bir Jack Daniels ve kolalı altı leva. Tüm kokteyller hemen hemen altı leva.
Dört buçuk bunlar.
dört buçuk levaya da kokteyller var. Bunlar da fiyat yazmamışlar. Büyük ihtimalle ellerinde şov yapmıyorlar. Bu menünün de sonuna geldik. İçkimizi artık biz de bitireceğiz ve devam edeceğiz alışveriş merkezinde çekimimize. Kalktık. Gördüğünüz gibi merkezde gezintimize devam ediyoruz. Şöyle bir hatıra dükkanı var. Kendinize bir şeyler alabilirsiniz buradan. Bu Rusların bebeklerinden de var. Zaten hatıra dükkanı olarak yazıyor. Şu şekilde merkezde göreceksiniz.
Gördüğünüz gibi merkezin hemen yanında böyle yeşillik, park, bahçe şeklinde bir alan var. Hemen merkezde yan yana zaten. Burada da oturup bir şeyler içebilirsiniz. Dükkandan aldığınız şeyleri. Burada bir tarih müzesi var. Hemen yolun karşısında kalıyor. bin dokuz yüz dört yılında yapılmış. Yine merkezde şöyle bir alan var. Burası tiyatro alanı. Şöyle bir heykel var. Yanına gidip bakarsak.
Dobri Voynikov.
Dobri Voynikov.
Yazar.
Elinden kitabında, elindeki kitabından da anlayacağımız üzere yazar. Evet arkadaşlar, merkezin sonunda bizi Otel Madara karşılıyor. Zoom yaptığımda göreceksiniz. Ee, son derece bilinen bir otel bu. Şumenler işte burada yaşayanlar veya yaşamayanlar, bu şehre gelenler tarafından. Tiyatroyu çekmiştim arkadaşlar, bu e, merkezde kalan. Onun tam karşısında bir tane heykel var şu şekilde. Şimdi yanına da gideceğiz. Karşıya geçtim. İlk bu heykelle başlıyor burası. Ve tepede gördüğünüz en büyük heykele kadar merdivenler var. Bu heykel Şumen'in sembolü gibi. Her gelen mutlaka uğruyor bir kere.
Arabayla da çıkılıyor tabii ki ama yürümek isteyenler için de bin, binin üzerinde merdiven var.
Burada
Merdivenle yürüyerek de çıkabilirsiniz.
gördüğünüz gibi merdivenler şu şekilde devam ediyor. Arabayla iki üç kilometre kadar mesafede diyebiliyorum. Bir gün orayı da gidip çekeriz. Ayrı bir video yaparız sizlere.
Свързано с ювенална юстиция, на практика излиза от това.
Böyle bir etkinlikle karşılaştık. Ne pipayte detsata ne yazıyor?
Така че, нашата борба не е пряко с отнемането на деца, което е крайният продукт възможен.
Yani çocuklarımıza dokunmayın. Nedenini bilmiyorum.
И между другото, след не може да бъде реинтегрирано, така и не са успели да го постигнат и тръгва за международно
Ee, bu etkinliğin nedenini öğrendik.
Şöyle
осиновяване.
Şöyle bir kağıt
göstereyim isterseniz.
И сега ще има такива
verdiler bize.
Bu um, kısaca anlatmam gerekiyorsa bazı okullarda Bulgaristan'da uh, ebeveynlerin izinsiz yapılan bir anketler yapılırmış.
случаи, може да ми повярвате. Има конфедерация в България, която работи точно за връщане на такива деца. И това знаете ли как
Çocuk,
Ebeveynlerden habersiz.
става? С подпис на детето, че е съгласно да бъде
evet.
Çocuklara anketler yapıyorlarmış.
осиновено в чужбина.
Evet.
десет годишни деца ги карат да подпишат такива неща.
Uh, onların bir bilgisi olmadan kendileri dolduruyormuş bu anketleri.
Така че системата е в шок.
Ve bunlar hayır için.
Не, искам да довърша и тогава.
Böyle bir etkinlik düzenlemişler.
Evet.
Bu yapılan anketler çocukların adına yapılıyor fakat ne çocukların bu anketlerden haberi var ne de ailelerin haberi var.
Като отделна институция. При нас, които сме организатори и домакини на този протест, това е мисия, която сме
Değişik bir problem. Arkadaşlar Kaufland'a geldik. Şimdi içeriden size e, fiyatları çekeceğim. Bunlar iki yüz mililitrelik e, içecekler fiyatları. Gördüğünüz gibi single malt viski de var. on üç, on dört lira. Yeni rakı ala fiyatı kırk dört lira. Bunlar Bulgaristan'ın kendi alkolleri, rakıları. Öyle gelirsek Tekirdağ rakısı yirmi sekiz kırk beş. Yeni rakı litrelik. Bu ustaların karışımı otuz altı lira, otuz beş doksan dokuz. Şöyle hesaplayabilirsiniz. Ee, levayı ikiye böldüğünüzde euro oluyor. Yani yirmi sekiz lira bu yeni rakı. on dört euro oluyor. Euro'nun o günkü kurundan hesaplayabilirsiniz kaç para olduğunu. Şu an yani yirmi sekiz lira yaklaşık yüz lira gibi bir fiyat yapıyor. Yeni Tekirdağ rakısının yetmişli. Mastikalar var. on bir lira, on seksen dokuz. Bunlar da yeni rakı tarzı içecekler. Uzolar var. Absolut Vodka. En çok Türkiye'de bilinenlerden. Absolut Vodka yirmi iki lira. Yeni rakının bu yetmişlikleri. Ha yok, bunlar otuz beşlik bir bardak hediyeyle on sekiz lira. Bunlar da otuz beşlik Tekirdağ ve Yeni Rakı. Tekirdağ Altın serisi kırk lira. Baileys yirmi altı yetmiş dokuz. Şurada viskiler var.
Jameson'un litreli otuz altı seksen dokuz. Tulmor Jameson tekrar yetmişli. Dimple elli yedi levaya gibi bir şey. elli altı seksen dokuz. En çok bilinen viskilerden G B yirmi doksan dokuz, yirmi bir leva. Yani on euro desek şu an altı seksen altı doksan arası Euro'nun kuru yaklaşık yetmiş lira gibi bir fiyat yapar. Johnnie Walker yetmişlik yirmi dört kırk dokuz, litreli otuz seksen dokuz. Her bütçeye bira var gördüğünüz gibi. Bunlar yabancı biralar. Yabancı derken Bulgaristan için yabancı. Ama Bulgar biralarına bakarsanız Kamenitsa bir lev sıfır beş stotinka. İşte Beck's bir otuz dokuz. Pirinsko denen bir bira var. doksan dokuz stotinka, yani bir lev gibi bir fiyat. Kutular alkolsüz bira bir on dokuz. Alkolden daha pahalı. Heineken bir altmış yedi, otuz üçlük. Aviana Bulgar birası bir on üç. Ee, Shumensko'nun birası sıfır yetmiş dört. Bir de bir on beşe Zagorka'nın kutuları var. Bunlardan bedava da çıkıyor. Bir bedava örneği de göstereyim size. Burada Bulgarca e, elli sıfır ellilik kazandığım yazıyor. iki litrelik pet şişelerde biralar var. Gördüğünüz gibi. Bunların da Kamenitsa iki elli dokuz, Shumensko iki kırk dokuz, Staropramen bir litresi iki leva.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Ee, bu tür videolarımızın devamı gelecek. Bizim kanalımızı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.
Ve abone olmayı.
Evet ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın.